yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş canlı performans. Bir milyar da bir. Bir milyar da bir. Topraktan mı sürmüş sürmüş, candan mı kopmuş? Açar yedi veren son çiçekleri. Türkü mü, şiir mi, ağıt mı yoksa? Açar yedi veren hım çiçekleri. Türkü mü, şiir mi, ağıt mı yoksa? Açar yedi veren hım çiçekleri. Oh. Ah. Uf. Bölük bölük olmuş olmuş çaylar dereler. Hiçbiri denize varabilmezmiş. Duvarın dibinde bir yaralı gül, gülleri solduran gülebilmezmiş. Duvarın dibinde bir yaralı gül, gülleri solduran gülebilmezmiş. Oh. Ah.
Canlı performans. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Bu şehrin üstünü duman sis almış. Tomurcuk çiçekler kana bürünmüş. Dağlar çiçek açmış açmış, usta dert açmış. Umudun goncası kan çiçekleri. Dağlar çiçek açmış açmış, usta dert açmış. Umudun goncası kan çiçekleri. Ah! Uf. Ah! Kan çiçekleri. Sanma ki üç günlük dünyada yürek fakir. Gerçek sevgiyi göremediğin anlam normaldir. İşin sırrı yanan güneşe çıplak gözle bakmak gibidir. Her bünye kaldırmaz yerlendirdiği sevgisidir. Çünkü bir milyarda bir ümittir. Senin içindedir. Ümidimdir. Sevgidir. Eşsizdir. Bütünleşmedir.